Merve Başkurt, 24. saate girdik aslında. Menfur olayın yaşandığı günden, dakikalardan bu yana 24 saat geçti. Ve aslında bölgede hem Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı hem de İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın koordinasyonu devam ediyor. Geçtiğimiz dakikalarda sizlerin de ifade ettiği üzere İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Bakan Alparslan Bayraktar'ın önemli açıklamaları oldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 9 işçinin hala enkaz altında olduğunu belirtti ve aslında umut veren bir gelişmeyi de kamuoyuyla paylaştı. Zira 9 işçiden 5'i konteynerde, 3'ü bir araç içerisinde ve diğer işçi ise bir işçi ise bir başka araç içerisinde ve metale hassas dedektörlerle, radarlarla da sahada çalışmalarımız devam ediyor dedi Bakan Ali Yerlikaya. Aslında yine şunu belirtmek gerekir. Bölgede hala daha hareketlilik devam ediyor. Arama kurtarma çalışmalarının devam ettiğini söylemiştik. Bölgede toplam 1800'den fazla personelde görev yapıyor ve bu 1800 personelin 339'u da arama kurtarma faaliyetlerinde görevli. Aslında şunu da belirtmek gerekir. Toplam 626 araç, 97 aydınlatma kulesi, 32 iş makinesi, 6 drone, 44 jeneratör, 5 metale duyarlı radar cihazı ve 5 kokuya duyarlı köpekle de saha çalışmaları devam ediyor. Bakan Yerlikaya'nın mesajında dikkat çeken bir nokta vardı. Gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden çalışmalarım sürecek dedi. Ve aslında sahaya, bölgeye ilk geldiğimiz andan beri kameraman arkadaşım Ertuğrul Solmaz'la birlikte sağanak yağışın altında da yayınlarımızı devam ettiriyoruz. Tabii sağanak yağışın altında da bir yandan da arama kurtarma ekipleri canla başla mücadelesini sürdürüyor. Bunun altını çizmemiz gerekiyor ve bir yandan da jeneratörlerden ve aydınlatma kulelerinden bahsetmiştik. Şayet önümüzdeki dakikalarda, ilerleyen saatlerde sevindirici bir haber gelmezse çalışmalar gece saatlerinde de devam edecek. Bunun da altını çizmekte fayda olacaktır. Bakan Yerlikaya bu minvalde açıklamalarda bulundu. Aslında felaketin nedenli büyük olduğunu ilişkinde bazı verileri paylaştı Bakan Yerlikaya. Kayan kütlenin toplam hacminin ilk belirlemelere göre 9-10 milyon metreküp olduğu belirtiliyor. Maalesef 9 işçimiz de bu kütlenin altında kaldı ifadelerini kullandı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Tabii Bakan Yerlikaya'nın hemen ardından Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar da açıklamalarda bulundu. Önem arz eden mesajları vardı. Zira şirketin uzun süredir bölgede faaliyet yürüttüğünü ve son denetimin Ağustos ayında yapıldığını söyledi. Yaklaşık 6-7 ay önce de denetime tabi tutulduğunu söyledi. Bölgede faaliyet gösteren maden şirketinin tabii bir yandan da bazı iddialar ortaya atılıyor. Özellikle hemen yakınımızda bir baraj var. Onun yanında akarsu var ve Fırat Nehri var. Bölgedeki siyanürün de maden çalışmalarında, altın bulma çalışmalarında kullanılan siyanürün de hem akarsuya hem de Fırat Nehri'ne karıştığına yönelik iddialar vardı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar da aslında bu soruları, bu iddiaları yalanladı. Zira felaketin yaşandığı ilk andan beri denetimlerimizi bölgede, numunelerimizi sürdürüyoruz. Şu ana kadar herhangi bir siyanüre rastlanmadı ifadesini kullandı. Hiçbir şekilde sızma söz konusu değil. Şirket yetkilileriyle de sürekli temas halindeyiz ifadelerini kullandı. Aslında kameraman arkadaşım Ertuğrul Solmaz'dan rica edeceğim. Hemen yanı başımızda yaşanmıştı felaket. Dün saatler 14.30'u gösterdiğinde yaklaşık 24 saat geçti toprak kaymasının üzerinden ve bölgede hareketliliğin devam ettiğini söylemiştik. Gerek emniyet güçleri, gerek jandarma arama kurtarma personeli, gerek AFAD, gerekse de sivil toplum kuruluşları bu noktada enkaz altında kalan, göçük altında kalan 9 işçiyi kurtarmak için de mücadelesini sürdürüyor. Umuyoruz ki ilerleyen dakikalarda sevindiren haberler gelir. Zira İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın mesajı da umut vaat ediciydi. Temennimiz odur ki ilerleyen dakikalarda da ifade ettiğimiz gibi bölgeden kurtarma haberleri de gelir. Zira 5 işçinin konteynerde olduğunu biliyoruz. 3 işçinin bir araç içerisinde ve geri kalan diğer bir işçinin de yine bir araç içerisinde olduğunu biliyoruz ve metale duyarlı radarlarla da yerlerinin tespitinin daha çabuk olabileceği konusunda da bir mesajı oldu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın diyelim. Kameraman arkadaşım Ertuğrul Solmaz'la birlikte İliç'te facianın yaşandığı noktada biz haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Şimdilik sözü size bırakalım Merve Başbuğ.